Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere zayıf akım tesislerinden bahsedeceğim. Çağırma tesisatları ve bildirim tesisatlarını detaylandırmaya çalışacağım. Çağırmak veya haber vermek amacıyla yapılan tesisatlara çağırma ve bildirim tesisatları diyoruz. Zil tesisatlarının tamamı çağırma tesisatlarına grubuna girerken diğer zayıf akım tesisleri de yani kapı otomatiği, numaratör, refkontak, diyafon, T V anten tesisatı bu gibi tesisler bildirim tesisatları grubuna girer. Çağırma ve bildirim tesisatları yeni yapılan binalarda binanın elektrik tesisatı ile birlikte projesi çizildikten sonra sıvı altı tesisat olarak boru içine döşenerek yapılır. Bu tesisatlarda kullanılan belirli araç gereçler vardır. Bunlardan birincisi akım kaynağıdır. İkincisi çağırma ve bildirim elemanıdır. Üçüncüsü kumanda elemanı, dördüncü iletkenler ve beşinci yardımcı montaj elemanlarıdır. Birincisinden bahsedecek olursak, akım kaynağı yani zil trafosu, çağırma ve bildirim tesisatları düşük gerilimde çalıştığı için ihtiyaç duyulan gerilim ya transformatörden ya da pillerden elde edilir. Zil transformatörlerinde de iki yüz yirmi volt olan şebeke gerilimi dört, sekiz, on iki, on beş, yirmi dört volt gibi değerlere düşürülür. Ve piyasada da bu standartlara uygun zil transformatörleri imal edilmektedir. Şekillerinden de göreceğiniz üzere iki yüz yirmi volt şebekeye bağlı olan trafonun sekonderinde dört volt ve sekiz voltluk iki farklı çıkış elde etmek mümkün. Sembolü de ortadaki şekilde görülmekte. Aynı zamanda sağ taraftaki şekilde de yine trafonun akım ve gerilim primer, sekonder değerlerini, sembollerini görmekteyiz. Bir diğeri çağırma ve bildirim elemanlarıdır. Bu gruba ziller girer. Ziller de ikiye ayrılır. Mekanik ziller ve elektronik ziller olmak üzere. Mekanik zilleri şu şekilde açıklayabiliriz. Zile gerilim verildiğinde bobin, yaprak yay ve kontak üzerinden geçen akım devresini tamamlar. Böylece demir nüve mıknatıslanmış olur ve paleti çeker. Tokmak bu esnada çana çarpar. Paletin çekilmesiyle kontak açılır ve bobinin akımı kesilir. Tabi bu esnada mıknatıs kaybolur ve paleti bırakır. Yaprak yay yardımıyla tokmak çandan ayrılarak kontak tekrar kapanır. Kontağın kapanmasıyla bobinden tekrar akım geçince palet tekrar çekilir ve tokmak çana tekrar vurur. Bu olay zile enerji geldiği sürece devam eder. Yani zil çalmaya devam eder. Ve bu mekanik zillerin çalışma prensibidir. Elektronik ziller ise mekanik zillerin artık yerini bıraktığı zil çeşididir. Elektronik ziller çok çeşitlidir. Her yerde karşılaştığımız kanarya, kedi, köpek, ağlayan bebek sesi çıkaranlar veya şarkı söyleyen veya herhangi bir konuşmayı misafir geldi kapıyı açınız tarzında söyleyebilen ziller artık imal edilmektedir. Bunların da kendine ait devreleri vardır.
Bir diğer eleman kumanda elemanıdır. Çağırma ve bildirim tesislerinde zil, kapı otomatiği, numaratör ve benzeri bu devreyi açıp kapamaya yarayan elemanlara kumanda elemanı deriz. Ya da buton da diyebiliriz. Butonun içerisinde uçların bağlandığı iki adet sabit kontak vardır. Normalde bu kontaklar açıktır. Butona basıldığında düğmenin yaylı uç kısmında bulunan rondela şeklindeki iletkenler butonun gövdesindeki sabit kontak devresini kapatarak bildirim amaçlı zil veya diğer alıcıdan akım geçmesini sağlar. Bu prensibe göre çalışmasını gerçekleştirir. Bir diğeri iletkenlerdir. Piyasada zil, kapı kilidi, refkontak ve numaratör gibi zayıf akım tesisatlarında kullanılan kablolara zil kablosu veya zil teli denir. Genellikle de üzeri kalaylanmış bakır iletken kullanılır. Montaj elemanı olarak ise çelik çivili kroşeler kullanılır. Evlerde sonradan ilave edilecek zil teli, antigron kablo, kordon kablosu ve buna benzer sıva üstünde tutturmaya yarayan elemanlardır. Kablo tutucu kısmı plastikten olup çivisi çelikten yapılmıştır. Bu nedenle de duvara, sıvaya veya kirişe rahatlıkla çakılabilir. Bu bahsettiğimiz tesisatların çiziminde belirli standartlar vardır. Belirli yollar izlenir. Elektrik tesisat projesi önce kapalı şema olarak çizilir. Kapalı şemaya tek hat şeması da deriz. Çizilen şema kendine ait sembollere sahiptir. Zayıf akıma ait daha önce standartlaşmış semboller bu kapalı şemada kullanılan elemana göre belirtilir. Tesisat borusu içerisindeki iletkenin sayısı çizimlerde soldaki şekilde gördüğünüz gibi ya da eğik çizgilerle belirtilir. üç iletkene kadar iletken sayısı kadar çizgi belirtilir. üçten fazla olursa da bir çizginin üzerine iletken sayısı kadar rakamla belirtilir. Ayrıca şema üzerinde kullanılan borunun çapı, iletkenin kesiti ve sigorta varsa ki, ki genelde olur zaten amper değeri gösterilir. Buradaki örneğe de bakacak olursak sol taraftaki kapalı şemada altı amperlik bir sigorta var. iki çarpı bir buçukluk N Y A kablo bulunmakta. Hemen sonrasında iki yüz yirmiye on iki dönüşümü yapan zil transformatörü yer almakta. Bu hata ulaşıyor. Burada bir zil butonu var ve kapı zili yer almakta. Aynı zamanda borular da on dört P V C olarak belirtilmiş. Bir diğeri ise açık şemadır. Tesisattaki elektrik devresini alıcı ve kumanda araçları ile birlikte gösteren iletken dolaşım şemasına açık şema diyoruz. Aynı zamanda bağlantı şeması da diyoruz. Açık şemada devrenin yolunu kolaylıkla takip edebiliriz. R yani faz iletkeninden başlayan akım sigortadan geçer. Sonrasında trafodan geçtikten sonra burada butona gelir. Butondan geçer ve devresini zil üzerinden tamamlayacaktır.
Çağırma ve bildirim tesisatlarının kullanım yerlerine bakacak olursak çok farklı yerde kullanılmakta. Bunlardan birincisi bir butonla bir zil tesisatı olabilir. Nerelerde kullanılır? Tek katlı müstakil evlerde genelde karşımıza çıkan tesisat tipi budur. En basit tesisat şekillerinden bir tanesidir. Bir butonla iki zil tesisatı yapılmış olabilir. Bu da okullarda örneğin teneffüs zillerinin çalan tesisat bu tip bir tesisattır. Ziller birbirine paralel bağlanır. İsteğe göre zil sayısı artırılabilir. Yani herhangi bir yerden bir butona basıldığında birden fazla zilin çalışması sağlanır. Üçüncü durum iki butonla bir zil tesisatı. Yine okullarda idare kısmında amir ve memurun masalarının yanında bulunabilen, hizmetlinin odasındaki zili çalmaya yarayan tesisatlar bu tip tesisatlardandır. Bu tesisatta butonlar birbirine paralel bağlıdır. Bu tesisatın yerine artık telefon tesisatları almıştır. Eskiden kullanılan tipte tesisatlar diyebiliriz. Dördüncüsü karşılıklı çağırma tesisatları. Bu tesisat haberleşme tesisatıdır. Bir nolu butona basıldığında bir nolu zil, iki nolu butona basıldığında iki nolu zil çalar. Bu tesisatın yerini artık yine günümüzde telefon santralleri almıştır. Beşincisi üç katlı üç daireli apartman zil tesisatı. Bu tesisat karşımıza çok katlı, çok daireli apartmanlarda ana kapıdan çağırmalı zil tesisatı olarak çıkar. Daireler ve katlar aynı mantıkla daha da çoğaltılabilir. Altıncısı üç katlı üç daireli apartman kapı otomatiği ve zil tesisatı. Bu devre yine daha önceki devrenin kapı otomatiği tesisatı eklenmiş halidir. Dış kapıdaki kapı otomatiğinin her kata koyulan buton aracılığıyla çalıştırılması prensibine dayanır. Bu butonlar dairenin içerisinde yer alır ve butonların tamamı birbirine paralel bağlıdır. Herhangi bir daireden basıldığında kumanda edilen zil aynı zildir. Yedincisi numaratör tesisatı. Bu tesisat eskiden okul, hastane gibi yerlerde kullanılan tesisattı. üç veya beş çağrıcı numarası bulunan tipleri vardır. Hangi butona basılırsa numaratör o numarayı gösterir. Yine artık bu tesisatların yerine telefon zaten almış durumda. Sekizincisi ışıklı çağırma tesisatı. Yine eskiden okul ve hastane gibi yerlerde kullanılan ışık ile haber veren tesisat. Dokuzuncusu yangın bildirim tesisatı. Okullarda, kamu kuruluşlarında, fabrikalarda yangını bildirmek amacıyla yapılırlar. Tesisat, zil tesisatı şekline çok benzer. Zil yerine yangın alarmı bağlanır. Günümüzde kullanılan yangın alarmları da iki yüz yirmi voltta çalışmaktadır. Butonların tamamı birbirine paralel bağlanır. Yangın bildirim tesisatı kendine göre özel yapılmış butonlara bağlanırlar. Butonun üzerinde cam vardır. Yangın olduğunda camı kırıp butona basmak gerekir. Bu tip tesisatlarla aslında birçok yerde karşılaşmaktayız. Onuncusu diyafon tesisatı. Apartman, iş yeri veya resmi daireler gibi yerlerde karşılıklı görüşmeyi sağlayan tesisattır. Merkez ve şubelerden oluşur. Merkez bir tanedir ve etrafında şubeler vardır. Görüntülü ve sesli olacak şekilde tesis edilebilirler.
Şimdi bu bahsettiğimiz tesisatların projelerinin nasıl çizildiğine bakacak olursak, bir butonla bir zilin çalıştırılmasının kapalı şemasına bakalım. Burada tek katlı bir evin zil tesisatı olduğunu düşünebiliriz. Buton ile anahtar ne kadar birbirine benzese de farklı şeylerdir aslında. Anahtarda bir hamle yaptığımızda devre açık durumdaysa kapanır. Fakat butonda bastığımız müddetçe devre kapalıdır. Elimizi çektiğimizde devre açılır. Çünkü içerisinde bir yay vardır. Buradaki devrede butona basıldığında akım yolunu tamamlayıp zili çalıştıracaktır. Bunun açık devresinden az önce konu anlatımı yaparken bahsetmiştik zaten. Devresini buton üzerinden tamamlayarak zil çalışacaktır. Eğer ki iki zil olursa, yine okullarda demiştik, zilin her taraftan duyulabilmesi için birkaç zil paralel bağlanabilir. Bir butona bastığımızda fazdan gelen akım iki zilin üzerinden geçerek devreyi tamamlar. Ziller birbirine paralel durumda. Bir diğeri iki butonla bir zili çalıştırma. Yine farklı noktalardan tek bir zili çalıştırabilmek için yapılan tesisatlardır. Burada butonlar birbirine paralel bağlıdır. Açık şemasından da daha net görebiliriz. Faz iletkeninden gelen akım trafonun primerinden geçiyor. Sekondarda indüklenen gerilim sonrası akan akım buton eğer kapalı konumdaysa zil üzerinden devresini tamamlatıyor veya ikinci buton kapalı konumdaysa oradan tamamlatıyor. İki butondan herhangi birinin kapalı durumda olması zilin çalışması için yeterli olacaktır. Bir diğeri karşılıklı çağırma tesisatı. Bir iş yerinde iki ayrı odada çalışan kişilerin olduğu yerlerde bu tesisat kullanılabilir. Bu devrede bir nolu butona basıldığında iki nolu odadaki zil, iki nolu butona basıldığında da bir nolu odadaki zil çalar. Kapalı şemasında gördüğünüz üzere iki tane buton farklı odalar konumlandırılmış. Bir nolu odanın içerisindeki zilin çalışmasını sağlayan buton iki nolu odada. Tam tersi olarak da iki nolu odadaki zilin çalışmasını sağlayan buton bir nolu odanın içerisindedir. Açık şemasından da görebileceğimiz üzere trafonun sekonderinden gelen besleme eğer bir nolu odadaki butona basılırsa devresini tamamlayarak iki nolu odadaki zili çalıştıracaktır. Veya da iki nolu odadaki butona basılırsa bir nolu odadaki zili çalıştıracaktır. Bir diğer tesisatımız iki kat dört daireli apartmanın kapı zili tesisatı. Bu tesisatta dört daire var. Her dairenin zili kapısındaki buton ile çalışmakta. Ana kapıya bağlı bir buton yoktur. Bunun da açık devresinden daha net bakarsak faz iletkeninden gelen akım örneğin iki nolu dairedeki butona basıldığında iki nolu zili çalıştırırken aynı hatta paralel bağlı başka bir buton dört nolu buton dört nolu zili çalıştırmakta. Daire sayısı artarsa bunların sayısını artırmamız mümkündür.
Bir diğeri cümle kapıdan çağırmalı üç kat üç daireli apartmanın kapı zili tesisatı. Yani cümle kapı dediğimiz ana giriş kapısı oluyor. üç katlı ve üç daireli apartmandaki kapı zili tesisatı. Daha önceki örnekte gösterdiğimiz tesisatta ziller sadece daire dışındaki butonla çalışıyordu. Apartmanın ana kapısı kapalı olduğu zaman sokak kapısından dairelerin zillerinin çalıştırılabilmesi mümkün değildi. Her dairenin zili hem dışarıdan hem de ana kapıdan çalıştırılabilir olmalıdır. Dolayısıyla hem dairenin kapısında hem de apartmanın giriş kapısında bulunan butonlar ilgili dairedeki zili çalıştırabilir olmalıdır. Açık şemasından bakarsak örneğin bir nolu buton bir nolu dairenin zilini çalıştırırken buna paralel olan kapının girişindeki bir nolu butonda dairenin zilini kapının girişinden çalmaya yaramaktadır. Ve tüm daireler için bu durum geçerlidir. Bildirim tesisatlarına bakacak olursak bunlardan birincisi kapı otomatiği tesisatı. Kapı otomatikleri sayesinde dairemizdeki bir butonla dış kapıyı otomatik olarak açma imkanına kavuşuyoruz. Piyasada iki farklı prensibe göre çalışan kapı otomatikleri var. Bunlardan birincisi kilitle ayna damağını çeken düzeni olan, bir diğeri de kilitle sürgü kolunu çeken düzeni olan. Her iki sistemin çalışma prensibi de bir bobine enerji verildiğinde elektromıknatıslanma ve önündeki paleti çekme prensibine dayanmakta. Açık ve kapalı şemasına bakacak olursak bir nolu butona basıldığında trafonun sekonderinden gelen besleme buradan buton üzerinden geçer ve zili çalıştırır. Başka bir buton vasıtasıyla da kapı otomatının devresi kapatılır ve kapının açılması sağlanır. Bir diğer tesisat numaratör tesisatıdır. Okul, hastane, kütüphane ve buna benzeyen yerlerde bir hizmetliyi çağırmak adına kullanılan sistemler de eskiden. Bu tesisin oluşturulmasının sonucunda tesiste yer alan zil ve numaratör iki farklı işlevi yerine getirir. Zil hizmetlinin arandığını ses olarak bildirirken numaratör de nereden arandığını bildirir. Piyasada numaratörler üçlü veya beşli olarak imal edilir. Üçlü numaratör üç abone, beşli numaratör ise beş abone için imkan tanır. Tesisatına da bakacak olursak, örneğin bu tesisat üç tane çağrıcısı bulunan bir yerde kullanılır. Numaratörlerle zil hizmetlinin bulunduğu yerlerde, butonlar ise çağırıcının bulunduğu yerlerde bulunur. Bir numaralı butona basıldığında numaratörün bir numarası düşer ve aynı anda zil de çalar. İki nolu butona basıldığında numaratörde iki yazar ve zil çalar. Ve böylece hem sesle haberleşme aynı zamanda da yerin bildirimi sağlanmış olur. Zil numara bobinlerine de seri bağlanmış durumdadır. Açık şemasından da bunu kontrol edebiliriz. Burada basılan butonun enerjilemesine göre birbirlerine seri bağlı numara bobinleri sayesinde zil çalmaktadır.
Bir diğeri ışıklı çağırma ya da diğer adıyla refkontak tesisatıdır. Zil sesinin olmasının istenmediği yerlerde uygulanır. Daha çok hastane, kütüphane, otel gibi yerlerde yani bulunur. Işıklı çağırma tesisatı röle, iki sinyal lambası ve çağırma butonundan meydana gelir. Röle ve çağırma butonları çağırma yapan yerin iç kısmına, sinyal lambasının biri o odanın kapı dışı üstüne ve diğeri de çağrılanın bulunduğu odaya monte edilir. Çalışma prensibi ise şu şekilde açıklayabiliriz. Röle bobininin kontakları çekmesiyle çağrılan yere gidildiğinde röle üzerindeki butona basılır ve böylece kilitleme açılmış olur. Yani yanan sinyal lambaları söndürülür. Devresi görünen rölenin çalışma prensibi ise şöyle açıklayabiliriz. B butonuna basıldığında röle bobini paletini çekerek kontaklarını kilitler. Rölenin A ucundan giren akım kontaklar üzerinden sinyal lambalarını çalıştırarak devresini tamamlar. L iki lambası önündeki kimse kendisini kimin çağırdığını yanan lambaya bakarak öğrenir. Odadan çıkarken de reset butonuna basar. Tekrar sistemi aktif hale getirmiş olur. Bu prensibe göre çalışır. Bir diğer tesisat diyafon tesisatıdır. Diyafonlar binalarda, resmi dairelerde, apartmanlarda ve iş yerlerinde kişiler arasındaki karşılıklı haberleşmeyi sağlamak üzere yapılan cihazlardır. Diyafon tesislerinde merkez ve şube olmak üzere elemanlar vardır. Merkez bir tanedir. Şube sayısı istendiği kadar olabilir. İkiye ayrılır. İş yeri diyafonları ve apartman diyafonları olmak üzere. İş yeri diyafonları çay ocakları gibi yerlerde sıklıkla karşılaştığımız sistemlerdi. Çay söylemek isteyen insanlar diyafon tesisatı sayesinde merkez nokta olan çay ocağına ulaşmaktaydı. Apartman diyafonları ise sesli ve görüntülü olmak üzere iki çeşit olabilir. Bu diyafonlar kapı otomatiği ile bağlanırlar. İsteğe göre kapı ile veya kapıcı ile iletişim sağlanabilir. Kapıcı ile görüşülecekse kapıcı tuşuna basılıp konuşulur. Bırakılıp beş altı saniye dinlenir. Apartman girişindeki kişiyle görüşülecekse de kapı butonuna basılır, konuşulur, daha sonra bırakılıp dinlenir. Şubelerden herhangi birinin görüşme yapıyorsa diğer şubelerde de meşgul ışığı yanar. Dolayısıyla biri görüşme yaparken başka kimse görüşme yapamaz. Devresi de şekilde görüldüğü gibidir. Kısaca açıklayacak olursak burada devredeki D K yani dinleme ve konuşma butonları yaylıdır. Butona basınca konuşma, bırakınca dinleme durumuna geçer. Az önce de söylediğim gibi bu tip diyafonlar iş yeri ile çay ocağı arasında, satış yeri ile imalathane arasında, iş yeri ile depo arasında, merkezle şube arasında kullanılabilir. Örneğin burada merkez şubelerden biriyle konuşmak isterse bir anahtarını start konumuna alıp D K butonuna basmalıdır. Böylece merkezdeki hoparlör konuşma durumunda mikrofon, dinleme durumunda ise hoparlör olarak kullanılmaktadır. Kabaca devresini bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.